Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yine Dead Trigger 2 oynuyoruz. Yine aynı gündeyiz ama olsun. Başlayalım oyunumuza. Hala Alman. Alman, evet biliyorum. Nefret. Türk olsa daha güzel olur. Türkiye. Türk yok. İngilizce, Almanca, Rusça, Şokça. Öyle. Hadi lan, ne oluyor? Aa, zaten şey olmuş. Tamam, Almanca konuşma arkadaş. Alright. Üstüne bak, Dead Trigger'lar. Reklam yapıyor adamlar, kızlar. Eğer reklam yapıyorlar ya. Ne yapıyoruz burada sonra? Ben hiç hatırlamıyorum ki. Yes, see you me, ha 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 ha, anladım. Ne yapıyor şimdi? Aha, dünya. Ben dünya bitirdim. Bitirdim abi ben bunları. Zaten bölümü hiç unutamadım. Burayı da adım gibi eminim. Hatırlıyorum. Çok iyi hatırlıyorum. Bölüm bölüm geliyor. Uf. Bitirdim bunları. Kolay lan, kolay kolay. Ben yapamam zaten. Normal. Ben kolay lazım, kolay. Abi tiplerine tükürdüklerimi bize taramalı verin ya. Tak taklıyı ben ne yapayım ya? Taramalı verin bana. Tak taklı umurumda değil. Tak taklılarını, taklarımı. Ha, insanmış tamam. Abi burada The Walking Dead'deki gibi kötü şeyle kötü ile olmasın lan. Oğlum siz kaçın. Bana bırakın değil mi bu şeref? Kasıyor. Kasıyor lan. Kasıyor lan. Çok pis kasıyor lan bu bölüm. Aşırı kasıyor. Çok kasıyor. Aa. Lan bizim adamımız. Oğlum çok kasıyor lan. Bu nedir benim kasmalardan çektiğim ya. Sen niye vurmuyorsun bana bırakıyorsun? Ben vurmak istemiyorum belki. Günah Allah Allah ya. Alıştırıyor beni böyle işlere. Günah ya.
Lan geber. Ne oluyor lan? Oğlum ben de ya anlamadım şimdi ben. Çok kasıyor, hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey anlamamış durumdayım şu anda. Çok pis kasıyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ateş işaretleri var oyunda. Çıkma vallahi, çıkma ya. Uğraşamayacağım zaten kasıyor. Bak. Ateist yine mi? Çok kasıyor ya. Çok iyi sizler. Aa, bizim adamı sokmuşlar. Bizim adam yemiş bitirmiş bunları. Bu da zombi. Öldürem onu. Ne oluyor lan? Lan kasma bir. Kasma oğlum. Döveceğim ya. Ana. Bölüm mü çok doludur nedir anlamamışım ben ya. Yok lan tersi. Bak. Bak hele bak hele hele hele. Dur şimdi. Şöyle. Oğlum adam düşman. Adam diyorum ya. Ya bir tane kafası kopuk çıktı. Tamam sizi öldürün, size bakmayacağım. Her yerde test işareti. Ne yapacağım? Buradan döneceğim. Ama kasma. Kasma ya. O kafadan. Oğlum inadına kasıyor lan bu. İnat olsun diye kasıyor ya. Lan ne ateş ediyor? Daran, daran, daran. Daran, daran. Velet. Velet, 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 velet. Adam 15 kişi saldırmış. 15 kişiye saldırdım. Vurdum, vurdum. O taramalı verdi. Mükemmel adamsın sen. Seni seviyorum da şu karı bir işe yaramıyor. Ne kız bir işe yarasın. Bir silah falan bir şeyler versin bize ya. Bir sen mi vereceksin abi? Ayıp ya. Yaşlı yaşlı adama neler yaptırıyor görürsün değil mi abi?
Çok şerefsiz yukarı. Benutzer. Bana ne Benutzer'den Benutzer'den. Başlatmayın Benutzer'inize Benutzer'inize. Ben zaten el isim görmedim. Yapmayacağım da. Olsun. ODOG olsun. Odogumuz bol olsun. Abi adını yaparım. Ne olsun? Efe video çekiyor. Abone istiyor. Eyvah. Ya abi. Efe video ya çekiyor, abone istiyor. Evcayı. Oldu. Ya yapma ya. Yapma. Password nedir ya? Password neydi lan? Ha, pasaport. Şifre miydi lan neydi? Yani falan. Bakın lan girersiniz belki. Yine Efe video çekiyor. Abone istiyor. Efe video çekiyor. Abone istiyor. Aa, bu kadar işte. Buna hiç bir fikrim yok. Öyle olsun. Noktaya koymuyoruz. Direkt com yazıyoruz. Ana! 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 Huh! 2 level olduk lan, mükemmel bir şey. Hiç şaşırmadım. Ne yapıyoruz şimdi? Nereye geçtik? Infaç yapacağım ben. Infaç. Infaç you. Burayı da oynayalım. Sonra videoyu kapatacağım. Kapatacağım. Videoyu kapatacağım. Videoya kafa attı. Tak. Hiç acımadı kafa. Bu oyun internetliymiş lan. Bana öyle dediler. Benim internet kötü çekiyor. Kardeşim beni fiş çekiyor. Ya ne yapıyoruz biz ya? Oyna dön kardeşim. Az kasıyor bu sefer. Ya tamam bana biliyoruz. Oynuyorum ben bunu. Arada. Şu oynamıyorum. 2 yıldır oynamıyorum ben bunu. Vursana. Vur. Ulan bir mermi harcadı lan bir zombi. Lan vur. Anneni. Geber lan geber. Zaten kasıyor.
Camtasia Studio. Ha, evet arkadaşlar, bir de videolarımı izleyenlere bir duyurum olacak. GTA 5'i veya ne diyecektim lan ben? Ne diyeceğini unutan insanım ben. Ha. GTA 5'i Counter Global'ı nereye gidiyoruz biz? Ha, Counter Global o şeyi işte hatırlamıyorum. CSGO'su olan bir de şeyi abi bak ya işte CSGO'su bir de şeyi olan işte GTA 5'i olan kişiler aranır bizim video kanalımıza katılmak için. Yani yeni bir görevli. Ben sadece şu ana kadar Yuşa'yla iki kişiyiz. İki kişi bir bokumuzu yetmiyoruz. Bokumuz kadar olamadık. O yüzden kaç kişi? İki kişi istiyoruz. Bir de Portal 2 oynayacak kişi. Ve bilgisayarında olan bir kişi gerekiyor. Bunu size duyurmaktayım. İnşallah anlayışla şey verirsiniz. Dersiniz ki mesela bizde GTA 5 yok. Niye senin şeyinin boşuna filan. Öyle laflar gelebilir. Ya ama ben GTA 5'i indirecektim. 60 GB olunca olmadı. Ben zaten illa da zorla da indirin demiyorum. Ben diyorum ki olan indirsin diyorum. GTA 5'i olan çeksin. Yorum kısmına bir yazın. Ben size Face hesabımı yazacağım. Oradan özelden ben size şifreyi, e-postayı vereceğim. Yine kasmaya başladı bu arada. Yani GTA 5 ile Counter Strike Global. Bu yani istediğim benim sizden. Bir de Portal 2 doğru. Portal 2. Portal 2'si olan mükemmel olur yani. Çok mutlu olurum. Yani büyütmek istiyorum ben bunu. Bir 10 kişilik bir grubumuzun olmasını istiyorum. Bir 4-5 gün sonra yeniden Allah nasip ederse bir 2 hafta sonra yine alım yapacağım. Oyunun adını sizlere yazacağım. Hangi oyun istediğimi, hangi oyunun gerekli olduğunu.
He, bir Assassin's Creed, bir de LoL oynayan kişi güzel olur. LoL. Legend of League of Legends diyor ya bir tane video çocuk. Onun gibi işte. Ben öyle diyeyim. Çünkü tam bilmiyorum. Bir de o olan. Bir de benim önerim. Ya Fraps indirin. İsteyen benimle çalışmak. Bir de Yuşa'yla. Fraps olsun. Camtasia Studio olsun. Nerede bu ya? Ha, Camtasia Studio olsun. Bir de Bandicam olsun da. Bu ne ya? Öf, çok kasıyor ya. Çok pis kasıyor. Çok kötü kasıyor. Ne oluyor lan? <laughs> Ben hiç vurmuyorum ki. Ya bu video çok donuk o video oldu ya. Güzel olmadı. Kusura bakmayın ya. Niye böyle oldu? Tablet kasıyor. Şey yapacağım. Çünkü önceki videomuz böyle olmamıştı. Videodan kaynaklanıyor bence. Come on. Ben oyundan bir şey anlamadım şu anda. Öyle pis kasıyor ki. Hiçbir şey anlamadığımı sizlere söyleyebilirim yani. Şurayı bitireyim, kapatayım hemen. Video da kötü olacak ya. Hem bu arada ben GTA San Andreas'ın finalinde şey olmuş. Ben de yeni gördüm, çok üzüldüm. Sorun yaşandı diye. Çok üzüldüm. Hiç beklemiyordum öyle olacağını. Vita dedik yani. Boş ver. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona ermiş. Lütfen abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.